Varız yurdumuza sevdalıyız. Ayırmadan ayrışmadan canla başla yollardayız. Hey.
Gerçek ve üretken belediyecilik anlayışıyla yola çıkıldı. Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli, Cumhur'un Ankara Büyükşehir Belediye Başkan adayı Turgut Altınok için sahaya indi.
Ele el eleyiz, ay yıldızlı Türkiye'yiz.
M H P lideri ve Turgut Altınok'un seçim turu Ankara İl Başkanlığı'nın açtığı Seçmen İletişim Merkezi önünde başladı. Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli, Cumhur'un Ankara Büyükşehir Belediye Başkan adayı Turgut Altınok'la beraber sahaya inecek. Rota Keçiören'di. M H P'nin seçim otobüsü Keçiören'e gidene kadar büyük ilgi topladı.
Birliğin gücüyle varız, yurdumuza sevdalıyız.
M H P lideri Devlet Bahçeli'yi gören vatandaşlar bozkurt selamı verdi ve rotaya ulaşıldı. Turgut Altınok M H P liderini makamında ağırladı.
Sizleri mahcup etmeyeceğiz. Efendim, Ankara kazanacak. Ankara'mızın beş yılı bir maalesef boş yıl oldu. Ankaralı hemşerilerimiz bu gidişe dur diyecekler. Şeref verdiniz. Çok teşekkür ediyorum. M H P Genel Başkan Yardımcılarımız, Meclis Başkan Vekilimize, il başkanlarımızı, AK Parti, M H P Ankara İl Başkanlarımıza, herkese çok teşekkür ediyorum. Şeref verdiniz efendim.
Keçiören Belediyesi'nden M H P lideri Devlet Bahçeli büyük bir coşkuyla uğurlandı. M H P lideri Devlet Bahçeli ve Cumhur'un Ankara Büyükşehir Belediye Başkan adayı Turgut Altınok'un Ankara turu devam ediyor. Rota M H P Genel Merkezi'ydi. M H P lideri Devlet Bahçeli vatandaşları selamlayarak seçim turunu tamamladı. M H P liderine Genel Başkan Yardımcıları Sadir Durmaz, Yaşar Yıldırım, Mevlüt Karakaya ve Fethi Yıldız eşlik etti. Meclis Başkan Vekili Celal Adan, Genel Başkan Başdanışman Eyüp Yıldız, M H P Ankara İl Başkanı Alparslan Doğan ve AK Parti Ankara İl Başkanı Hakan Özcan da M H P liderine eşlik eden isimler arasındaydı.